Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz diyerek çok önemli bir konuya girmek istiyorum. Özellikle ben tasarruf yapamıyorum. Neden tasarruf yapamıyorum? Ben bu sistemi anlamıyorum. Neden bir 3 kuruş para arttıramıyorum diyenlerin aslında kronik problemi gelişmekte olan ülkenin bir ferdi olması. O yüzden dostlar bu konu önemli bir konu. Aslında bir tasarruf motivasyonu olacak bu video. Hem de dostlarım finansal okuryazarlığımızı bir adım öteye gideceğini düşünmekteyim. Şimdi dostlar, gelişmekte olan ekonomiler nasıl ekonomilerdir? Gelişmekte olan ekonomiler bizim ülkemiz gibi ekonomilerdir. Yani dostlar hızlı tüketilir, sürekli yatırımlar alır, sürekli büyüme hedefleri verir ve atıyorum gelişmiş ekonomiler %2, %3 büyürken çok şükür derler, iyi büyüdük derler ya da gelişmiş ekonomilerde böyle %10, %20 büyümeler olmaz. Ama bizim gibi ülkelerde, yani gelişmekte olan ülkelerde hep muazzam bir sıçrayışlar olur. Çünkü dostlar gelişmekte olan ekonomiler sürekli ortalıkta para dolaşır, sürekli ekonomi ısınır. Mesela geriye gidelim bunu anlamak için. Atıyorum 1-2 yıl önce faizler düşüktü. Özellikle gelişmekte olan, yani bizim gibi ekonomilerde faizler düştüğü zaman ekonomi ısınır. Hep bunu derler ya ekonomistler. Ekonomi çok ısındı. Bu yüzden enflasyon artıyor. Ekonomiyi soğutun. Acı reçete yazın derler. Hemen siyasetçiler de pek vatandaş anlamadığından dolayı çıkarlar. Acı reçeteyi uygulayacağız falan. Gelişmekte ekonomilerde hep bir enflasyon derdi vardır. Yani enflasyon nedir? Para değeri aynı iken malın değeri artar. Bu ekonomi ısınması şudur. Düşük faiz verdiği zaman herkes gider kredi alır. Bütün bankalardan kredi alır. O kredileri ne yapacaklar? Kimse yastık altında tutmaz. Çünkü niye yastık altında tutsun? Çünkü o ülkede enflasyon var. O paranın değeri sürekli düşüyor. O yüzden hemen piyasaya hücum ederler. Piyasadan enflasyonla beraber artacak ya da enflasyondan daha fazla artacak eşyalar, emtialar alırlar. Gider ev alırız, araba alırız, ne bileyim silgi bile alırız, bu kalemi bile alırız. Çünkü enflasyon varsa bu kalemi de fiyatı artacak. Piyasa ısınması budur. Yani piyasaya bir para bollaşması. Piyasadan, bankalardan paralar akın akın piyasaya gider. Herkes bir şey almak ister. Çünkü herkes ucuz krediyi bulmuştur. Ucuz krediyi bulunca herkes artık ucuzdan mal almak ister. Hatta ucuz bulamadım mı? Boş ver. Ucuz değil ama gene de alayım. Çünkü en azından bu ürünün fiyatı yarından daha ucuz. Enflasyon da böyledir dostlar. Biz ekonomiyi ısındırıyoruz. Bazen biz suçluyorlar. Ekonomiyi çok ısındırdılar. Yani gene suçlu biz oluyoruz. Biz aslında dostlar bilmeden ekonomiyi nasıl ısındırıyoruz? İşte uygundan kredileri çekip mal mülk alıyoruz. Aslında mal mülk almamızın derdi de fırsatı bulmuşken bir şeyler alalım. Ev kirasından kurtulalım. Arabasından kurtulalım. Varsa çocuklarım için ufak bir yatırım alalım. İşin sonunda gene biz suçlu oluyoruz da neyse, bu işin farklı boyutu. Bakın şunu ısrarla söylüyorum. Gelişmekte olan ekonomiler tasarrufu sevmez. Gelişmekte olan ülkeler hep bizi harcamaya, tüketime sevk eder. Gelişmekte olan ekonomilerde sürekli reklamlar döner, sürekli bir şey alın derler. Çünkü neden dostlar? Bakalım.
Tablomuzu yazdım. Bir ufak bir şey yazdım. Bunu anlamamız için dostlar lütfen videoyu dinleyin. Tasarrufun neden hayati olduğunu burada göreceğiz. Şimdi dostlar hepimiz mesela bir yerde çalışıyorsunuz. Bir maaş aldınız. Ne oldu dostlar? 50.000 TL aylık bir yerde çalışıyorsunuz. Size çalıştınız ve 50.000 kazandınız. 50K diyelim hatta kısa olsun. Bu para zaten size verilmeden önce özellikle sabit maaşlı bir çalışansanız, ne bileyim beyaz yaka diyorlar, ne bileyim mavi yaka diyorlar, ne bileyim işçi, emekçi, hiç önemli değil. Eğer bir yerde çalışıyorsanız, özellikle biz izleyen çoğu bir yerde çalışıyorlar. O yüzden sabit maaşla çalışan dostlarım aman bu videodan ayrılmaz. 50.000 kazandınız. Zaten bir vergi kesiliyor. Onu siz görmüyorsunuz ama hepiniz biliyorsunuz. Şunu demiyorlar mı işte memurlar, işte ah vergi kesilmese ya da bodronuzu açıyorsunuz. Ne çok vergi kesilmiş. 50.000 kesildi. Siz bu 50.000'i kazandınız ve bu 50.000'de zaten bir vergi ödediniz. X kadar vergi ödediniz. Bir de dostlar o kazandığınız parayı tükettiğiniz zaman bir X daha vergi alırsınız. Atıyorum 50K'ya gittiniz, gözünüz döndü, dedi ki ben bir telefon alacağım. 50 bine bir telefon aldınız. O 50 bin içinde de ciddi vergiler var. Özellikle şunu konuşmuyor muyuz? İşte araba fiyatları çok ucuz da işte ÖTV fazla. Telefon markası ucuz da bizde işte şu kadar vergi alınıyor. İşte dostlar siz o telefonu sisteme kızıyorsunuz ama bilmeden tekrar bunu yapıyorsunuz. Gidip o 50 bine bir daha telefon aldıysanız dostlar bir X vergi daha ödüyorsunuz. Bakın durduk yere 2x vergi ödediniz. Hadi biri sizin kontrolünüzde değildi ama ikinci bu tüketerek ödediğiniz vergi sizin kontrolünüzdeydi. Tasarruf etseydi eğer bu kişi, diyelim mesela gene 50K kazandı, 50 bin maaş aldı, vergi ödedi. Bundan kurtuluşumuz yok. Özellikle maaşlı çalışıyorsanız. Sonra dostlar bu parayla tasarruf yaparsanız, yani bununla bir yatırım yaparsanız, ne bileyim hisse senedi olur, altın olur, ne bileyim gümüş olur, hisse senedi fonları olur, fon olur, devlet tahvili olur, eurobond olur. Bunları aldığınız zaman dostlar vergi ödemezsiniz. Ödediğiniz vergi de çok cüzi olur. Çünkü neden? Vergi nedir? Vergi bir şeyden kazancınız varsa olur tasarrufta. Bakın çok önemlidir. Mesela fonlarda o değil mi? Fonlarda vergi var. Vergiyi nasıl ödüyorsunuz? Mesela siz kazandınız, gidip tüketmediniz. Yani gidip bir telefon saat almadınız. Telefon saat alsaydınız devlet karınıza bakmaz. O an o telefonu öderken o vergiyi öderdiniz. Ama tasarruf etseydiniz ne olacaktı dostlar? Vergi ödediniz ama tasarruf edin. Mesela atıyorum bir hisse senedi fonu aldınız. Tamam, hisse senedi fonunda da vergi ödersiniz ama bir kazancınız varsa ondan vergi ödersiniz. Çünkü riskli varlıktır. %10-15 bir vergisi oluyor. Yıllık kazandığınız tutardan bir vergi ödüyor. Yani bir kazancınız varsa devlet ona ortak olmak ister. Zararınız varsa kimse <laughs> ortak olmaz. Biliyorsunuz zaten sistemi. Tasarruf yapan adam yani burada bir vergi öder ama tasarruf yapan adam vergi ödemez. İşte devletler için muazzam bir vergi kaybıdır. Çünkü niye? Durduk yere o paradan aynı 50 binden iki kere vergi alacakken burada vergi alamıyor tasarruf yapan. Gelişmekte olan ekonomiler tasarruf yapan adamı sevmez.
Gelişmekte olan ekonomiler özellikle bizi hep tükettirmeye sevk ederler. Mehmet Şimşek ekibi geldiğinden sonra biraz daha tüketimin engellenmeye kalktı. Devlet şunu da geçti. Enflasyon düşüreceğiz, vergi de istemiyoruz demeye getirdi. O yüzden ne oldu? Kredi kartlarında lüks tüketime önlemler alınıyor biliyorsunuz ya da faiz oranları arttırdı ama bunlar hep eninde sonunda gelişmekte olan ülkelerde bu fedakarlık uzun süre yapılamıyor. Mesela bütçe açığı dediğimiz bir şey var dostlar. Şimdi bütçe açığı dediğimiz zaman çekinmeyin. Devletlerin bütçe açığı olur. Devletler bütçe açığı nedir? Herkesten vergi toplar. Ahmet, Mehmet ondan bundan 200x vergi topladı. Bakın bu devletin topladığı vergi. Güzel. Herkesten vergisini aldı. Şimdi devlet niye vergiyi topluyor? Yol yapmak için, araba yapmak için. Çünkü kamunun da masrafları var. Kamunun ne masrafı var? Maaşları ödüyor. Kamuda çalışanları, ne bileyim kamu kurumlarının maaşları var. Alt geçit, üst geçit yapıyor. Sonra makam araçları var. Konvoylar var. Biliyorsunuz bizde maalesef lüks araç herkesin takıntısı. Bilmem bilmem neyin oda başkanının bile altında Audi var. Bunlar da var. Tabii yol araba da yapıyor ama bunlar da var. <laughs> Yani şimdi konuyu uzatmayalım neyse. Şimdi dostlar diyelim ki devletin o ayki masrafı 400x olsun. Evet, bir bakıyoruz devlet 200x vergi toplarken o aylık masrafı 4x. Yani topladığı vergi giderini karşılamıyor. Buna da biz bütçe açığı diyoruz. Şimdi niye bütçe açığını anlattın Uğur? Kafayı karıştırdın. İşte dostlar bir ülkede bütçe açığı varsa enflasyonu bir şekilde durduramıyorsun. Çünkü neden durduramıyorsun dostlar? Bu bütçe açığında 200 bin nereden alacaksın? 200 bini 200x'i nereden bulacaksın? Ne yapıyor? Bize borçlanma diyen devlet özellikle şu parasal sıkılaşmadan ediliyor. Faizler yükseltildi. Borçlanma borçlanma diyor ama devletin kendi bütçe açığı var. Bu bütçe açığını nereden kapatacak? Kendi yükselttiği faizle gidiyor. Bu kez kendisi piyasadan borç yapıyor. Aslında işte kısır bir döngü bu yüzden diyoruz. Ne yapıyor dostlar? Devletler gidiyor 200x bir yerden borç bulmaya. Faizler yüksek. Ne yapıyor? Kendi yükselttiği faizlerle ciddi miktarda borçlanıyor. O yüzden dostlar aslında faizi yükseltirken tek başına enflasyonla mücadele yetmez diyor. Çünkü neden yetmez? Devletin kendi de borçlanıyor. Yani hadi kimsenin borcu olmasa bizim de borcumuz olmasa, devletin de borcu olmasa enflasyonu yükseltin, faizlerin hiç bizime etkisi olmaz. Devlete de zarar olmaz. Vatandaş, çünkü vatandaşın da krediye ihtiyacı yok. Devletin de. Devlet bize tamam keselim faizleri yükselt, kimse kredi almasın sınırlama getiriyor ama maalesef bütçe açığımızdan dolayı devletin 200x bir yerden para bulması lazım. Gidiyor bunu borçlanıyor. Ne yapıyor borçlanıyor? Onun mesela devlet tahvili çıkarıyor. Devlet tahviline devlet aslında size bir kağıt veriyor. Al Uğur diyor sana bu kağıt. Al üstü de 80 TL, al sana 80 TL'den verdim bu kağıdı diyor. Devlet 1,5 yıl sonra gel diyor benden 100 lira al diyor. Gidiyorum bir yıl sonra 100 lira alıyorum. Yani devlet bir şekilde borçlanıyor. Herkese borçlanıyor. Tabi bu tahvilin fiyatları da ne oluyor? Piyasa faizi ne yakın oluyor. İşte dostlar ne oldu? Devlet kendi yükselttiği faizlerle maalesef kendi borçlandı. O yüzden Özellikle gelişmekte olan ekonomilerde enflasyon hep bir kısır döngü olarak devam ediyor. Gelişmekte olan ekonomiler, ha herkes şunu diyecek. Uğur doğru diyorsun da 200x vergi topluyorsa devlet 200x harcama yapsın. Bunu da yapamıyor gelişmekte olan ekonomiler. Çünkü gelişmekte olan ekonomiler her zaman piyasa canlı durmasını istiyor. Çünkü oradan vergi topluyor, piyasayı domine ediyor. Çünkü gelişmekte olan ülkelerin herkesin borcu vardır. Piyasa sürekli para ister. Şimdi devletin yol, araba, köprüler yaptırıyor. Bunun sürekli devam etmesi lazım ki sistemin bozulmaması lazım. O yüzden dostlar bütçe açığını bir şekilde kapatamıyoruz. O yüzden diyorlar ya işte kamuda tasarruf tedbiri. İşte niye kamuda tasarruf tedbiri yapıyorlar? Bu 200x'i buna 200x'e eşitlemek gerekli. Mesela şunu derler: 2 yıl acı reçeteyi uygulayacağız. Acı reçete şu dostlar: yol yapılmayacak, köprü yapılmayacak, piyasaya para pompalanmayacak, piyasada hem enflasyon düşecek, devlet de hiçbir yol falan yaptırmayacak, ne bileyim yeni okul yaptırmayacak, yeni o yaptırmayacak ki bu devletin 200x'i 200x'ine karşılık gelsin ve devlet sürekli borçlanıp gidip oradan buradan yüksek faizden borç alıp kısır döngüye girmeyelim. Gelişmekte olan ekonomiler her zaman kazan ve tüketmeni ister. Çünkü neden dostlar? Devlet der ki ben bu bütçe açığı nasıl kapatacağım? İşte konu bize geliyor. Devlet mesela, evet devletin masrafı 400x'ti, topladığı vergi 200x'ti. İşte burada bizi hepimizi ilgilendiriyor. Devlet diyecek ki ya ben öyle bir döngüdeyim ki ben bu 400x'i düşüremiyorum. Düşürsem sistem çarkları bozuluyor. Altyapı çalışmaları duruyor. O bu duruyor, bu duruyor. Yok tasarrufta tedbir, oydu buydu. Devlet de o zaman diyor ki ben bu 200x'i 400x yapayım. 400x'i nasıl yapacaksın? Daha çok vergi toplayacaksın. Yani o 200 kişiden birer x topluyordun. Artık o 200 kişiden 2x toplayacaksın. Bu da nasıl olacak dostlar? Tükettirecekler aslında bizi. İşte bu yüzden kısır döngü diyorum. Bir yandan enflasyonla mücadele ediyoruz. Faizler yükseliyor, kısıtlamalar geliyor. Tüketmeyin diyerek tamam tüketmeyelim. Biz tüketmeyince devlet bütçe açığı veriyor. Çünkü niye? Biz tüketmeyince bu vergileri ödeyemiyoruz. Bir de dolaylı vergi var. Herkes arabaya biniyor, benzin alıyor. Benzinden de bir vergi ödüyorsunuz. Gidiyorsunuz ya bir susadım diyor, bir su alıyorsunuz. Sudan da vergi ödüyor. Bunlar da dolaylı vergi. Yani bir şekilde bizi tükettirerek aslında kendiyle çelişiyor. Tekrar bize tükettiriyor ki vergi toplayayım diye ekstra vergiler geliyor. O yüzden dostlar unutmayın. Gelişmekte olan ekonomiler sanki tüketimi normal bir şeymiş gibi bizlere lanse ederler. Çünkü neden dostlar? Gelişmekte bu telefonu satılmasını hem devlet istiyor. Bir de düşünün dostlar, Almanya cari fazlası veriyor. Yani dışarıdan 100 mal alıyor, kendisi 300 mal satıyor. Cari fazlası veriyor. Almanya diyelim bu cari fazlasını ne yapacak? Elinde fazla para var. Türkiye gelişmekte olan ülke. Al Türkiye sana şu kadar borç. O borcu vererek bize ciddi faiz kazancı oluyor ülke. Biz onlardan borç. Çünkü o ülke onu vermek zorunda. Fazla para. Fazla para ne olacak? İtibari bir şey. İstersen yak. Bir altın madeni değil. O parayı tekrar bize veriyor. Biz borç alıyoruz. Ona faiz ödüyoruz. Bir de özellikle Alman markalı ürünleri kullanıyoruz. Hem Almanya bize faiz verdiğinden dolayı para kazanıyor, hem onların Ürününü alıyoruz. İşte bu çok önemli. Gelişmekte olan ülkelere, bizim gibi ülkelere herkes borç para verir. Niye vermesin dostlar? Biz 100 milyon tüketen bir nüfusuz. Almanya tabii bize borç para verir. Almanya ister mi Türkiye'nin batmasını? Çünkü Almanya'dan biz ciddi bir şekilde mal ithal ediyoruz. Onlardan mal alıyoruz. Bize hani paramız yok deyince de stres yapmayın. Biz size para veririz diyor. Hem oradan bizi faiz yüküyle borçlandırıyor. Hem de onlardan aldığımız faizli parayla onlardan tekrar ürünlerinden, ithal ürünlerden mal alıyoruz. Yani sistem şu dostlar. Bize verdikleri borçla kendi ürünlerini sattırıyorlar. Gelişmekte olan ülkelerde sanki tüketim normalmiş gibi davranılır. O yüzden dostlar hep televizyonlarda şöyle derler ya, Türkiye'ye kimse borç vermeyecek. Ben de diyorum ki Türkiye'nin ekonomisi kötü de olsa iyi de olsa Türkiye'ye her zaman birileri borç verir. Çünkü Türkiye cari fazla veren, yani gelişmiş ülkeler için muazzam bir pazar. İyi bir tüketim toplumu yaratılmış. 100 milyonluk bir tüketim toplumu. Bende para bitti. Ahmet'te para bitti. Ülkemizde para bitse de işte bize şöyle yapıyorlar. Alın size para. Devletin de işine geliyor. Çünkü devlet de onun üstüne bir vergi oluyor. Malı satan memnun. Devlet vergi alıyor. Devlet memnun. Vatandaşı da zaten lüks alıştırmışlar. Vatandaş da zaten lüks bir telefon alınca memnun. İşte dostlar al. Tasarruf yalan oldu. Özellikle bu kanalda bu videoyu izliyorsanız siz aslında bu ülkede nadir insanlardansınız. Yani kazan tüket 2x vergi ödemiyorsunuz. Kazanıp tasarruf yaparak 1x vergi ödeyeceksiniz. Bu videoyu izleyen kişiler nadir kişilerdir. Video uzadıkça uzuyor. Ömer kaş göz yapıyor. <laughs> Girme diye. O konu uzun aslında, uzatırım ama neyse uzatmayayım dostlar. Videoyu kesiyorum. YouTube'un raconu neydi? Yorumlara yaz. Yorumlara yaz. Özellikle bu video çok uzun olacak. Eğer bu video hoşunuza gittiyse Uğur devam et ya, bu ne bileyim bu işlere devam et derseniz ben devam ederim. Çünkü burada bir 7-8 sayfa var. <laughs> Yani tamam Ömer tepkili ama siz eğer videoyu beğendiyseniz yorumlara yazın. Uğur bu konular iyi, bunlara da gir derseniz bunlara da girerim. Bu arada dostlar unutmayın, Instagram'dan bizi takip edin. Orada birebir iletişim şansımız da oluyor diyerek bu videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederim.